Ee, Diyanet Vakfı Yayın Geleneksel Sanatlar. Bu mu? Aha! Diyanet'in şeyi, hadi inceleyelim. Diyanet e-ticaret sitesi. Pog. Bakıyorum sayfa ikiye de bakıyorum. Ona da bakacağım, dursun. Buna az sonra.
Burada lüks seccade mi yazıyor? Lüks seccade.
Aha.
Aa!
Aha.
Lüks seccade.
Tabii canım, Diyanet Diyanet e-ticaret sitesi.
Lüks seccade.
Aha, gerçek.
Lüks, lüks seccade ne oğlum?
Diyanet Diyanet seccade satıyor. R T'li seccade alabilir miyim acaba ben? Rica etsem. Recep Tayyip Erdoğan olan seccade yok mu ya?
Seccade ve lüks niye yan yana?
Ah, neyse şeye bakalım. Uşak el dokuma halı seccade. üç bin lira.
Abi lüks seccadeyi tıklasana sağdan. O üç bin lira mı?
Dur dur.
O.
Geldik. Lüks dediğim böyle olur zaten. Madalyon mavi kuşak halı seccade. Madalyon lacivert uşak halı seccade. üç bin beş yüz lira. Diyanet. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Kargo bedava mıymış? İyi bari.
Ağlasın mı abi chatte?
Satın alabiliyor muyuz ya? Alalım bir tane. Dursun evimizde. Sipariş alınarak ortalama otuz kırk gün arasında yeni dokuma yapılarak teslim ediyor. Oğlum otuz kırk günde geliyor. Bu ee, çok özel bir şey yani. otuz kırk günde geliyor sizin de elinize. Bekliyorsunuz yani. E, madalyonlu uşak halıları on altıncı yüzyıl içerisinde üretilmiştir. Uşak halılarındaki e, çok çeşitli zengin madalyon tipleri Türk ustaların hakimiyet gücünü belli eder. Helal olsun. Helal olsun. El dokuma, el dokuma.
Ki peki.
Özel. Diyanet satıyor.
Peki.
Hı hı.
Eren bak peki. Merch sitesini açıp R G B'li seccade satmamız yok mu?
R G B'li seccade. Ama Diyanet'e nasıl rakip olacağız?
Bizim burada üç yüz on dört kişi var abi.
Diyanet'te sınırsız para var.
üç yüz on dört kişi var abi.
Diyanet'te sınırsız para var. Diyanet'e nasıl rekabet yapacağız?
Fark etmez abi, bizim de kitlemiz var. Bizim de kitlemiz var abi.
<laughs> Peki Diyanet <laughs> R G B'li tespih olur mu?
Chat alır mısınız abi?
Tutar mı? Yapalım mı? Ben Diyanet'in neden buna ihtiyacı olduğunu anlamadım açıkçası. Çünkü Diyanet en çok para alan e, şey çünkü. E, nasıl yani Diyanet nasıl buna ihtiyacı olabiliyor ben onu anlamadım. Yani neyin parasını kazanmaya çalışıyorlar?
Eren